Merhaba canlar, ben Dila. Yeni bir Genshin Impact videosundan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 5.0'lı patch'te gelen Spiral Abyss'i birlikte oynayacağız. En son bildiğiniz gibi 4.8'de geleni oynamıştık. Şimdi buradan 9 ve 10'dan başlayarak oynayacağız. Bu yeni patch geldiği için 5.0'lı, yani 5.8, 9 artık kaça kadar gidecekse ona kadar gelen Spiral Abyss'te 9 ve 10'da yeni düşmanlar olduğu için onu bir kere çekeceğim ben videoda. Sonrasında ama yine 11 ve 12'yi çekeceğim, aklınızda olsun. Şimdi 9'a girdim. 9'daki düşmanlara bir bakalım. Natlan'la birlikte gelen bu sevimli hayvanları buraya eklemişler. Maalesef bunlara biraz eziyet etmemiz gerekecek. Şunlar falan çok sevimliler. Ama maalesef bir kerelik öldürmemiz gerekiyor. Bir daha merak etmeyin, bunları öldürürken görmeyeceksiniz beni. Ben de öldürmeyi istemiyorum ama işte eklemişler buraya. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken herhangi bir element yok. Ben o yüzden sevdiğim ekibi seçeceğim. Bu Ruin Drake yine uçabiliyor galiba, yanlışım yoksa bu uçan versiyonu biraz fazla oyalanırsanız uçabiliyor ama ben bunu bir şekilde hallederim. O yüzden bu tarafta Miko'yu oynayacağım ben. Alıştığınız üzere, benim videoları izliyorsanız eğer, Genshin videolarını alıştığınız üzere Miko'yu oynayacağım. Burada da Navia'yı oynamak istiyorum. Navia'yı seviyorum çünkü. Rahatlıkla hallederiz bu ekiple. Şimdi ne demiş? Atak demiş. Atağı alalım. Atak her iki ekipte içinde işe yarar.
律令、呪言、律令。
Şöyle.
風よ、もみち葉を散らま。
Allah'ım ya. Şu hayvanları koymuşlar, çok sevimliler.
お披露目だ。光り輝くがいい。
Sizi öldürmek istemiyorum ama lanet olsun.
薬 も毒になり。さあ、婦人寛大。
İyi bari çabuk öldüler. <laughs> Neyse ki çabuk öldüler de ölüşleri aşırı seyretmedik canlar.
ローズクラッカー。
難攻不落。
Şimdi şöyle
みんながそばにいてくれるわ。
師匠の技を食 らいなさい。
klasik Navia ile oynadığımız ekibin...
気をつけなさい。
Aa, çok kolay öldüler be. <laughs> Vallahi bayağı kolay öldüler. Klasik şeyi yapıyorduk işte, rotation'ı yapıyoruz derken öldüler. Şimdi max HP var burada, öbür tarafta burada pardon, Miko'nun yanında Furina var. O yüzden HP ile scale oluyor ama ben crit'i seçeceğim. İki tarafa da yardımcı olsun.
呪言、律令。
Allah'ım yine bunlar mı var?
参る。
Çok sevimlisiniz ya.
それ、ヨープ
Heh, geldi.
ン。歌え、僕の名も。
ようやくは口に見
直、呪言、直、で、はっ、有 限なる来、呪言、
Furina'nın Q'yu bekliyordum. Çabuk ölün bari. İyi, güzel.
Burada neler varmış? Heh, bu var.
剣女万事、みんなは俺が守る。
Şöyle.
くらえ。
Şuna bir
それ、避けられる？
Xiangling'in şeyi yok her zamanki gibi derken, burst'ü yok her zamanki gibi derken bitirdik. Güzel. Buralar benim karakterler bayağı yıllardır oynadığımdan güçlü. Ayrıyeten de bunlar çok zayıf düşmanlar olduğundan hemen ölüyorlar.
直、呪言、律令。
11 ve 12 aşırı zor oluyor asıl.
はっ。雲が仮。
Şöyle bir arada öldürelim şunları.
じゃじゃ ーん、世界を熱狂の渦に。
薬も毒になり得ます。命の重みを知りなさ。
呪言。
Güzel. Hızlıca eritiyoruz buraları ama asıl zor olan kısım burası olmadığı için. Heh, yine robot var burada. Zaten Bennett'in burst'ü yok. Bir enerji alalım şundan.
火よ。
くらえ。
Bu yine bir taneymiş gerçi.
みんながそばにいて。
Hemen ölecek.
話が通じないなら、あと何発でしょう。
Güzel. 9'u bitirdik canlar. Şimdi 10 var sırada. 10'daki düşmanlara bir bakalım. Burada da yeni aynı şekilde Natlan'da gelen düşmanları eklemişler ama bunların elementleriyle alakalı dikkat etmemiz gereken bir şey yok. Şu sondaki Secret Source Automation diyor. Bu galiba shield mi yapıyordu kendisine? Bundan emin değilim. Neyse ben aynı ekibi oynayacağım yine de. Zaten 10. floor olduğu için çok zor olmayacaktır. Aynı ekibi oynayalım. Zorlayacağını sanmıyorum. Elemental Mastery. Bu Miko için çok iyi bir buff ama öbür tarafta neyse Miko'nun damage'ini bufflamak benim için <laughs> daha önemli.
直、律令、直。
En sevdiğim karakter olduğu için onu bufflayalım.
酒と行こうか。
もみちが散らん。
Öbür taraf her türlü öldürüyor zaten.
僕をたたえよ、歌え、僕の中。
Burası da öldürüyor gerçi de. Miko'yu bufflayalım biraz.
良薬は 蜂に逃がし。さあ。
律令、直、や、振動の権限。
Tamam.
呪言、律令、呪言。
3 tane şurada kalmış.
ふっ、それ、せい。
律令、直。
Güzel, hızlı hallettik buraları.
ローズクラッカー。
Ha, bu Sumeru'da gelen düşmanlar.
岩山八九。燃えろ。全力攻撃だ。
師匠の技を食らいなさい。あと何発でしょう。
Tamam, bunu da hallettik. 2'de ne varmış? Bir bakalım. Normal ve charge attack damage veriyormuş. Bunu alalım gitsin. Bu birazdan Navia'yı bufflar ama yine bunları koymuşlar
律令、呪言。すぐ終わらせてあげる。
前。
buraya. Sevimli sevimli hayvanları.
風も雲の
世界を熱狂の渦に。
薬も毒になり得ます。命の
Mecbur öldürüyoruz.
直、律令、直。来光意図美しきかな。呪言。
せい。お前は
Oma ya oma. Asıl zor kısımlara gelmedik.
久々の獲物だ。
難攻不落。
鷹よ、砂塵を起こせ。
くらえ。
Şeyin enerjisi yok yine.
へっへっ。
Ne Bennett'in ne de Xiangling'in var.
逃げら れ ると思うな。
はっはっふっ、それ。
Guba nereye gitti ya? Guba üfle şuna. Ay uzağa gitmiş.
燃えろ。
Tamam.
みんながそばにいてくれ れば。
Bu bir taneymiş gerçi.
話が 通じないなら避けられるこのせ。
Burst attıma değmeyecek ama neyse. Neyse. Kolay kısımlar olduğu için pek dert etmiyorum açıkçası. Ama burst attığımıza değmedi orada. Enerji de yoktu.
律令。すぐ終わらせてあげる。
それ、そ雲がかり。
じゃじゃーん、光り輝くがいい。治療しないとな。
さあ、夫人陥落。
という呪言、律令。はっ。振動の剣言。直、律令。
Güzel.
はっ。
O bir tane nerede kaldı? Hah, buradaymış.
直。
風よ。
Güzel. Bu ekip hızlı öldürüyor. Bu bizim enerjileri çalıyordu galiba.
熱々でしょ。
天 道万象。
O yüzden şu Zhongli'nin şeyi hemen atayım ben.
はっ、避 けられる。
Ben bunu şeyi açmadan bile, Bennett'le Xiangling'i kullanmadan bile öldürürüm ya.
わお。
Navia tek başına öldürüyor. Güzel, 11'e geldik. 11'de dikkat etmemiz lazım. Green Guard varmış. Bu basit. Burada elektro düşmanlar var. Elektro Spectre varmış. Bu Mirror Maiden. Hydro. Yani biz farklılık olsun. İkinci tarafta Arlecchino'yu oynayalım. Birinci tarafta da Miko'yu oynayalım. Miko'dan vazgeçemiyorum gördüğünüz gibi. Şurada Arlecchino'yu oynayalım. Arlecchino, Zhongli, Yelan, Fischl yapalım. Bu ekibi seviyorum ben. Bu ekip güzel. Atak alalım yine. Monolit koruma varmış burada.
呪言、直、呪言。
じゃあ思いっきり
舞もみちち。
Canının %60'dan aşağıya inmemesi lazım. 3 yıldızı almamız için.
お披露目だ。歌え、僕の名の
薬も毒になり得ます。命の重み。
直、律令、直。有限なる 来光。
Şu anda 98.
呪言、律令、直。
雲が借りな。
や、はっ。
Hemen oraya gidip vuruyorlar ya. Kaç? 94 oldu.
僕をたたえよ。
光り輝くがいい。
良薬は口に癒し。さあ、苦人寛大。
律令呪言。はっ。
Güzel. Aşırı canı gitmedi Monolith'in.
天道、こ こにあり。
Bunu bir dondurmak için burst atacağım.
岩山八九。
捕まえた。どの目が出るかしら。
Ay iki tane düşman varmış. Kız niye sen pilere çıkıyorsun?
お嬢様の
Bunlar niye bu kadar ters yerde spawn oluyorlar? Çok basitmiş burası be. İki tane Green Guard geldi sadece. Öbür tarafta doluyla düşman vardı halbuki. Normal charge atak. Arlecchino için güzel.
直、呪言。や。
風よ、もみちばを。
Aa, bunlar elektro. Biliyorum geleceklerini
ちら。
お披露目だ。
zaten.
それ、治療しない とな。
O riski alarak aldım Miko'yu.
命の重みを知りなさい。
Da neyse ki şey öldürür bunu.
直、律令。
はっ、せい、はっ。
Furina'nın petleri öldürür neyse ki. Bunları da öldürün bakayım.
よっほー。
Şöyle Furina ile normal atak yaptığınızda petler onun yanına geliyor.
僕を たたえよ。
O yüzden öyle yapıyorum.
呪言。
Tamam, bunlar elektro değil.
直、振動の権限。
Bunları Miko ile halledebilirim.
呪言、直。
参る。
Şu Geo.
風の歌、雲の
Bizde Geo karakter yok neyse ki.
歌え、僕の名のもとに。
薬も毒になり。
律令、呪言。せい。や。
Şunları iyice bir çekeyim kendime.
じゃじゃーん。
すぐに治してあげましょう。
律令、直、律令。はっ、来光意図美しきかな。直、律令。や、せい、はっ。はっ。
Güzel. Burayı hallettik. Burada ne varmış bakayım.
無礼者は必ず制裁され。
Heh.
天女万丈。
Bu karı varmış.
糸よ、工作せよ。
姿を見せよ。
O nereye gitti ya? Ha, ölmüş. Oo, bunu koymuşlar. Bunu görmedim ben be.
岩山八九。
終わりね。撤収。
Yelan'la biraz enerjileri alayım. Neyse. Öldü çoktan. Bakayım. %70, 25 can basıyormuş. Şunu seçelim bari. Çok işe yarayan buff gelmedi.
直、呪言。
風よ、もみちばを。
世界を熱狂の渦に。治療しないとな。
命の重みを知りな。
直。や。有限なる来。
Bu da yeni Natlan'da gelen bir düşman.
律令。直。律令。はっ、直。や。
薬も毒になり得ます。すぐに治してあげましょう。
はっ。
お披露目 だ。
Burst'ler at gitsin zaten, bu son kısım 12'ye geçeceğiz.
歌え、僕の名のもとに。興ざめさせないでね。
堅如盤石。
Burst geldi mi?
糸よ、工作せよ。
Geldi. Ay ben nasıl dondum? Oha. Donma şekline bak. İlk defa böyle bir şey geliyor başıma.
翼よ。
いや、鈴木と 行こう。
Vallahi ilk defa böyle bir şey oluyor. Dur lan. Karıya bak. Shield yok bu arada.
岩山八九。
Arlecchino tek yiyecek.
断罪の名におい。
Geçen videoda söylemiştim Arlecchino'ya can basamadığımızı.
権限。
Kombattayken can basamıyorsunuz.
堅如盤石。
かかれ。
O yüzden Shield'ı karakterle oynuyorum.
ちれ。今度の公演は。
Güzel. Şimdi asıl zor kısma geldik. Burası zor kısım. Bakalım bizim için ne kadar zor olacak. Şimdi burada birinci tarafta elementine dikkat etmemiz gereken bir düşman yok. O Skywatch'ı koymuşlar. Bu uçabiliyordu. Yanlışım yoksa. Bunun için bir ok karakter getirilebilir. Jade Bloom'u koymuşlar. Bunun Dendro Resistance'ı yüksekti yanlışım yoksa. Dendro düşman çünkü. Magu Kenki'yi koymuş ikinci tarafta. Burada da bu var. Tamam. Ben ne oynarım bunda? Birinci tarafta <laughs> yine Miko'yu oynarım. İkinci tarafta da Arlecchino oynanır. Deminki ekiple. Arlecchino'nun deminki ekibi halleder bu işi. Yelan, Fischl iyidir. Böyle hallederiz. Max HP. Bu bufflar o kadar iyi değil. Defense seçsek gerek yok ya. Hadi defense seçelim bari.
律令、直、律令。
Arlecchino için olsun.
風よ、雲が。
じゃじゃーん。光り輝くがいい。
良薬は口に言います。
Burada şimdi süreye dikkat etmemiz lazım.
さあ。
呪言、律令。
Buradaki düşmanların HP'si daha yüksek çünkü.
振動の権限。
7 dakikanın altına düşmememiz lazım. Düşmeyelim. Eğer ödüller istiyorsak
前。
7 dakikanın altına düşmeyeceğiz.
僕をたたえよ。世界を熱狂の
もみちばを散らまく惜しみ。薬も毒になり。
律令、呪言。
すぐに治してあげましょう。
律令、呪言。
Furina'nın petlerinin şunun shield'ini kırması lazım.
来光 意図美しきかな。直、呪言。
Ama ona saldırmıyorlar.
いざ。
お披露目だ。光り輝くがいい。
Şu arkadaki Gavat'ın shield'ini kırması lazım.
律令、直、はっ。
Şimdi gidecekler.
で、ここで止まれば、永遠は。
Aa, Miko öldü. Ha, bu şeyler Fatuiler ölünce yere bir şey bırakıyor. Onu bırakmış. Ben görmedim tabii, kör.
律令、呪言、律令。
Ondan dolayı öldüm.
風の雲の
Neyse.
僕をたたえ。
直。
Öbür tarafa Arlecchino hızlı halledecek artık.
薬 も 毒になり。
呪言、律令。
Zaman kalmadı ya. O şeyin shield'inden ötürü. Dur bakalım, olmazsa şey yaparız. Aynen, bu uçuyor.
捕まえた。どの目が出るかしら。
夜の幻
Az düşman varmış burada ya.
あなたの訪れは神徳が示していた。
Arlecchino bunu hızlı halleder.
貫こう。裏窓の天下の永遠のオアシス。
Oo.
痛がっちゃ嫌よ。
O şeyde çok zaman kaybettim ben ya.
権限。
Acayip zaman kaybettim. Olmayacak bu. Demin o şeyin shield'i kırarken çok zaman kaybettim. Ama heh, bıraktı.
呪言。
Bıraktı aynen.
直。
Güzel, ölmedik.
治療しないとな。
さあ、くじんかんな風よ。もみちばを ちら。
Güzel. Bunu hızlı hallettik.
呪言、律令。
O bu şeye dikkat ettik, ölmedik. Biraz enerji kazanalım.
じゃじゃーん。
良薬は
Güzel. Hızlı öldürdük. Arlecchino'ya rahatlıkla yeter bu süre. Şöyle yapalım.
難攻不落。
Şunu al.
捕まえた。糸よ。工作せよ。
影 のカラスが。
Şunu koy. Güzel.
あなたの訪れ は神託が示していた。
Koş direkt ona.
永遠のオアシスのために。
姿を見せよ。
痛がっちゃいない。岩場の戦火 のように。
Bir kere daha burst açsak bunu hallederiz.
岩山八九。
貫こう。
Şuna git hemen. Zamanımız yetti. Da canını göremiyorum ben bunun.
権限。
剣女万
断罪の名によ。
かかれ。
Yelan için biraz enerji. Güzel. Şeyim bitti. Bond of Life'ım bitti.
木のように永遠なる。
Şöyle yapalım.
却下する。
Tamam. Güzel. Birinci taraftaki o hatayı yapmasaydım eğer bir retry yapmamız gerekmezdi de orada Şişko'ya odaklanmam lazımdı, benim hatam. Enerji Recharge seçelim. Enerji Recharge iyidir.
律令。で、
Güzel. Bunları koymuşlar.
風よ。
Bunlar basit.
歌え、僕の名のもとに。治療しないとな。
Şu Baizhu'nun burst açmak istiyorum ben.
命 の重みを知りなさい。
呪言。
Güzel.
振動の権限。
Bir aradalar.
直、律令、直。
Boss geldi.
風は雲。
Hemen şöyle yanımıza spawn oldu neyse ki. Furina ile bir burst açmam lazım. Gel hadi.
何をするんだい。
Heh.
世界を熱狂の渦に。
Tamam.
ようやくは口に。
Baizhu'yla gelir mi? Geldi.
さあ、夫人寛大だ。
Baizhu, heh.
呪言、律令。
Baizhu şamar olanına döndü.
参る。
Şey gelmemiş.
治療しないとな。
呪言。
Bir burst atsam ben bunu hallederim.
有 限なる来世。律令、直、律令。
Biraz enerji kazanayım son kısım için. Zaten öldü bu. Miko'nun burst'ünü de kazanabilirsem iyi olur.
呪言。直、はっ。
Kazanamadım. Neyse. Ortasına geldi en azından. Hemen şöyle.
難攻不落。
Şunu ver bakayım bana sen.
糸よ、工作せよ。痛がっちゃいない。夜の剣。
Şöyle. Tamam. Bunu erittik. Bir tane daha düşman var. Magukenki. Magukenki'yi koymuşlar ve Magukenki'nin ilk 5 saniyesi damage almıyor.
剣女 万丈。
Öyle bir şerefsizlik var burada.
捕まえた。
Şey gelmedi. Yelan gelmedi. Heh, geldi.
終わりね。撤収。
Ama şeyle E yapmam lazım.
貫こう。
Shield koy.
いや、またか。
Pyro düştü mü? Düşmedi. Sorun değil. Tamam, zamanımız var. Biz bunu yeriz.
天 理長駆。
Şöyle yapalım. Güzel. Onu dodge'ladık.
岩山八九。
Bu şimdi ışınlanacak biliyorum. O yüzden şeyi kullanmayacağım. Ama şunu yapalım.
はったはっ。
かかれ。と。
Sen bir ışınla. Heh. Şöyle yapalım.
どの目が出るかしら。
Tam animasyonda.
黒き翼よ。
Şunu yenile. Heh, şu Bond of Life'ı çekmeyi unutmuşum. 45 saniye. Heh, öldürdük, güzel. Arlecchino nereye gidiyor? <laughs> Arlecchino uçuyor gidiyor. <laughs> Get me out of here diye. <laughs> Elemental Burst demiş. Bu Miko için iyi. <laughs> O yüzden bunu alıyorum.
律令呪言。
Oo, bu geldi.
や。
雲が借りなく時。
Şunu şöyle yapalım.
お披露目だ。光り 輝くがいい。
Bir tek bu varmış. Bunu biz yeriz.
すぐに直してみましょう。
直。律令。
Miko'nun burst'ü gelse
呪言。で。
bir kere daha swirl edelim.
まい。
Gelmedi. Pyro'yu nasıl swirl ettim ben?
ようやくは口に入。
Şunlara Pyro ile vurmam lazımdı galiba, şu toplara.
来光意図美しきかな。律令直。
Miko niye burst'u oraya attı?
もみち。
Yine Pyro'yu swirl ettim.
僕をたたえよ。
Ekibimde Pyro karakter yok.
世界を熱狂の治療しないとな。
さあ、くじんかんな。
律令直。律令。
Oha!
それ。
直。呪言。
Hayvan oğlu hayvan diyeceğim. Şey olacak. Dönüyor. Oha! Şerefsize bak ya. Bu ne ya? Bu hareketler ne?
雲 が借りなく時。
Eğer o attığı toplara Pyro ile vurabilseydik yüksek ihtimalle öyle dönmüyordu.
ようやくは口に入。
Ya da ben yanlış hatırladım. Açık dünyada keserken sanki öyleydi. Öyle dönme hareketini yapmıyor muydu? Emin değilim. Neyse, belki öyle olmayabilir. Ama fena hareketler yapıyor. O bu varmış.
権限。
Tamam.
捕まえた。
Şeye başlamadan önce düşmanlara bakmama rağmen unutuyorum.
姿を見せよ。
Yelan'ın şeyi açamadım. Overload olacak şimdilik sadece. Şimdilik açmasam mı diyeceğim. Neyse, aç gitsin.
終わりね。撤収。
Biraz enerji alalım Yelan'la.
かかれ。よっ。
夜の権限。
Şöyle yap. Şunu çekmem lazım. Shield kırılmadı değil mi? Kırılmamış. Güzel. Şimdi bu geçen Abyss'te de vardı bu. Kendini parçalara ayırıyor demiştim. Şu etrafında işaret olan gerçeği.
断罪の名におい。
Şöyle yapalım. Yelan'ın burst'ünü şeyi de açacağım. Şu gerçeğini açacağım. Benim shield'im mi yok? Yok, varmış. Niye ölmedi bu?
天道、ここにあり。
Heh, şimdi oldu.
糸よ、工作せよ。
Şunu aç.
捕まえた。
Işıl'ın şey lazım.
権限。
Güzel. 36 saniye kala hallettik. Evet. 5.0'ın Abyss'i de böylelikle bitti canlar. Genel olarak zorlandık diyemeyiz. Sadece o birinci kısımda o Şişko Fatui'nin ilk önce ona odaklanmam lazım. Çünkü elektroyla buz çildi kırması zor oluyor. Onun dışında o kadar zorlanmadık. Evet canlar, böylelikle başka bir Spiral Abyss'i daha birlikte bitirdik sizlerle. Bu gelecek ayda Imaginarium Theater'da yenilenince yine onu bir video olarak çekerim. Spiral Abyss'i de aynı şekilde, bunların ikisini yorumlu bir şekilde böyle videoları çekerek sizlerle paylaşacağım. O zaman gelecek Genshin Impact videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.